Oğuz nerede? Oğuz.
Oğuz yok oldu Akira Oğuz.
Adam harbi trip atıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Trip mi atıyor harbiden?
He.
Ana.
Trip mi atıyorum?
Bu adam trip atıyor ya.
Ne tribi lan?
Adam gelmiş kaç yaşında trip atıyor.
Kanka bizim projenin P D F'i var, onu bulmaya çalışıyorum da onu atıyorum çocuklara.
Kanka sen şimdi okudun bitti. Ne olacaksın onu bana bir de bakayım sen.
Ne yapacaksın kanka benim ne olacağım ya?
Oğlum soruyorum valla, merak ettiğim için soruyorum.
Bir sürü bir sürü şey var.
Okudum bitti. Ha mesela en iyi ne olabilirsin?
En sevmediğim soru.
Oğuz?
Öyle abi, bu gerçekten sevilmeyen bir soru bu ülkede.
Kanka bir saniye.
Doğru yani. İnsanlar okuduktan sonra genel olarak kendi işini yapamıyor zaten.
Yat aşağı. Oğuz ben, midlenimiz beni aratmıyor kanka. <laughs>
Benim sen değil misin?
Ölünce daha iyi anladın benim olduğumu da ben değildim kanka yani.
Oğlum sohbet ediyoruz burada karşılıklı. Ne yapayım yani? Susmam mı lazım?
Bak Oğuz'a.
Sen ciddi misin Ryze ya? Oynayışa bak.
Oğuz biz bot lane'de akıyoruz kanka.
Double kill alacaktık. Ryze çok kötü oynadı ya.
Aferin lan Pyke.
Yine ölecek herhalde.
Oğuz Pyke iyi oynuyor ha.
Bota geliyorum.
Ya.
O şey de gelecek. Trundle da gelecek şu ara yüksek ihtimal.
Flashları yok kanka adamların.
Okey.
Sen Samira oynadın mı hiç koç?
Counter gank güzel olur.
Yok.
Samira'yı bir dene bence, çok keyifli. Bir Alistar alırsın yanına, iyi gider. Ulti sıfır mana oldu bu arada, buff yedi.
Al kili güzel.
Güzel. Nice.
Oğlum Pyke harbiden iyi oynuyor ya.
Drake'i alabiliriz kanka. Gelsene Drake'e.
Geliyorum bekle. O Qiyana bize tek atar mı? Atar.
Ee, sanmıyorum gelmez buraya ya.
Ben mid'e koşuyorum kanka o Qiyana'yı kesmeye. Belki keseriz.
Drake'i alayım geleceğim ben de. Bir canla kaçmasaydı ki yana bu kadar fed olmayacaktı ya. Aha fight yapıyor. Çok iyi. Keşke sen alsaydın.
Güzel. Ben alsam hepsi olurdu da. Ha base at oğlum, geri zekalı. Base at, abin pushlasın buraları. Bu arada bottan fena taşıyoruz Pyke kardeşim lan ya.
Beni kesebilir miyiz ki pinkliyorsun da? Çok at.
O Ezreal'ı öldürdük. Ezreal öldü.
<laughs> Akira'yı bırakıp Pyke'ı duo'yu almadık mı? Yola çıktığın adamı yolda bulduklarına değişirsen koçta devamı. Ben bilmiyorum.
Vallahi olabilir ya, kim dediyse mantıklı gelir.
<laughs>
Hı. Çıkayım oğlum bir sonraki oyun, ayıp ediyorsun. Zaten keyif almıyorum artık.
Al ve işte adamı adamı üzdün.
Zaten keyif almıyorum artık ya kanka.
Artık keyif almıyorum.
Oğlum beş dakika sekiz beş levelsin Akira, keyif almıyor. Nasıl keyif alıyorsun? Ben çok eğleniyorum şu an.
<chuckles> Artık eğlenmiyorum kanka.
Bu kadar mı fark eder? Gençleştim resmen. Bak senin jungle'ını bile koruyorum bak. Bu adam daha ne yapsın sana?
Adamsın.
Where is the Trundle man? Look.
Trundle mid demen. Oo Gwen'in oynayışa bak.
Look.
Koç sen doğalgaz yakıyor mu? Sıcak mı orası?
Bayağı sıcak.
Değil mi? Hava- Kış yok bu sene ya.
Ben doğalgaz yakıyorum.
Allah'tan yok yani. İyi ki yok.
Şey. Ee, ne denir ona?
Merkezi ısıtma var.
Bir dakika. Yok ya şey, yerden ısıtma var bende.
Boş da ısınıyor Furkan.
Yani şey böyle çok az yakıyorum aslında.
Oo koça bak ya.
Mesela atıyorum otuz beşin altı zaten şeymiş kombide. Kapanıyormuş otomatik. Ben otuz yedide otuz sekizde falan yakıyorum.
Hmm. Sen yerden ısıtma falan Pablo Escobar oldun galiba.
Tabii.
Gelişti artık şeyler. <laughs> Camilerde olan mı? Aynen aynen.
Boş, Oğuz'dan bir boşla ısınıyor gelmiş.
Hamam.
Alttaki komşu yakıyor diye ısınıyor. Sazan Kanyemir. Zemin katta oturuyorum. Enayi.
<laughs>
Enayi.
Koçun yanında hamam var arkadaşlar. Mimar Sinan yapmış binayı. Hamamın boruları evin altından geçiyor. O yüzden ısınıyor.
Nice.
Sıcak su boruları.
Güzel kesti adam.
Bu boru başka boru. Boru değil bu boru. Hiçbir şeye benzemez.
Lan bir, bir buçuk saat önce yemek söyledim. Hala gelecek ya.
Yat aşağı oğlum ezik herif seni. Bu arada
Koç Gale Force'u bassan heal'ın duruyordu bence ya.
Vallahi sigarayla karnımı doyurdum.
<laughs> Sigarayla karnı
<laughs> kanka sigara yesene Oğuz.
<laughs> Next YouTube vlog.
Ha, başka?
Akira sigara yiyor.
Aa, hayır. Hiçbir şeye benzemez bu boru. Lan Ryze yeter be oğlum.
Guys non-stop, non-stop.
Harbi non-stop yani.
Aralıksız.
Ryzen para yatmıştır ya hesaba.
Aralıksız mı? Aralık, aralıktayız kanka biz.
Nefes kesen bir boştu bu. Tebrik ediyorum seni.
Kanka bu boş. Q S S basamıyor. No cap bu. Stun değil. No cap. Alistar W Q attım az önce.
Malphite ultisi gibi ha.
Aynen.
Var mı bu boardları var mıdır burada? Ezreal'ı hala keseriz.
Yalnız sizin Pyke güzel oynuyor bu arada.
Bayağı iyi oynuyor oğlum bayağı.
Cidden adam
Bak bak.
Botu
adam Q'yu Q'yu bekletiyor son ana kadar.
botu niye kazandığımız anlaşıldı ya.
Botu herif tek kazanıyor ki zaten. Koç bir şey yapmıyor.
Oo bak.
Gel hemen şu Drake'e.
Hakkımı yersin ama bak Sefa böyle dersen.
Yani yapıyorsun da yüzde on beş diyelim. Adam oynuyor ya. Biraz Akira'ya destek çıkmamız lazım.
He ya he.
Bugün adamı çok üzdün. Senin de kötü oynadığını söyleyelim ki <laughs> ortamın suyu ısınsın.
Ya Oğuz Oğuz kardeş Oğuz kardeşimin bak Oğuz kardeşimin moralini yerine getirecek chatte şeyler arıyorum ama bulamıyorum.
<chuckles> Oğlum benim moralim bozuk değil ki.
Bulamıyorum
Nereden
Aç adam
ya
çıkarıyorsun
aç aç.
chatte.
moralimin bozuk olduğunu?
<laughs> Adam aç aç. Sesi çıkmıyor herifin.
Oğlum sen nereden biliyorsun Akira'nın aç olduğunu he?
Nereden biliyorsun? Oğlum yeter artık Lux ya. Bırak peşimi.
E Oğuz'un
Karnım aç olunca kanka pek böyle dile vurmuyor benim biliyor musun ya? Bir şeyler yersem açılırım yüksek ihtimal. Gelirse inşallah yemek.
bu arada master olmanın kanka bak bir şey diyeyim mi? Mesela Edison ampulü falan bulmaya bayağı uğraşmış ya. Master olmanın yolunu, formülünü buldum şu an ama bizim için kardeşlik daha önemli.
Hı. Neymiş?
Kanka pat patlatıyorum Doğu'yu elemanla.
Neymiş kanka?
Direkt otomaster'ız.
Pyke'la mı?
Tabi.
Pyke fena oynuyor ya lavuk.
Lavık. Lavık değil mi?
Nazar değdi herife, Q kaçırdı.
Lavuk.
Formülü yıllardır aranan formülü bulduk ya.
O Trundle burada.
Ne yapıyor kanka o? Kes onu.
Bilmiyorum ki kafasına göre takılıyor.
Vay ezik herif.
Ultisi varsa kesebilir hepimizi.
Bu ne?
Oo Lux'a bak.
Lux ipe dizdi kanka.
Vallahi ipe dizdi adam. Çamaşır çamaşır şeyi gibi yeni yıkanmış.
Aynen aynen.
Çamaşır hesabı dizdi içeri ya.
Daha kurumadı yazsana kanka şuna.
<chuckles>
Daha kurumadı oğlum.
Doesn't wet yet mi?
Doesn't mı kanka? Doesn't, doesn't wet yet.
<chuckles> Doesn't. <chuckles>
Oo, kanım çekildi.
Nefes alamadın zaten mi?
Harbiden kanka hastayım ya. Doesn't düşündü. Wet yet. Wet yet.
<chuckles> Oğlum fena acıktım. Neredesiniz? Gelin artık.
<laughs> Ne geliyorsa artık gelsin.
Bu adam bu İngilizceyle koç mu oldu?
Vallahi gelsin bir şeyler ya.
Oğlum ben demedim onu, Oğuz dedi. Ha Oğuz'u sen D P'nin koçu sanıyorsun. Ondan öyle yazdın.
Senin yabancı şeyin var mıydı oyuncu koç olduğun takımda?
Çok.
Nasıl iletişim kuruyordu acaba?
An Aynen nasıl anlaşı?
İşaret dili falan mı?
Beden dili oğlum.
Şeydi maçtayken diyor ki lık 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 lık.
Maçta koçlar konuşamıyor Sefa da.
Yandex'ten şeyden Google çeviriden gak bir şekilde artık herhalde.
Yalnız Akira bayağı acıkmış, buna gülmeliydi ya. Buna gülmediyse adam harbi acıkmış arkadaşlar.
Şuna bak. İfrit kesiyorum. Ultiliyor beni Lux ya.
Kiana duvara ulti atıyor. Koç diyor ki sen zahmet etme ben duvara yapışırım. <laughs> E'yi duvara attı ya.
Allah belanı vermesin çok at. O ne?
Amanın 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 amanın. Bu gözler daha neler görecek.
Aa, ultiyi basamadı adam. Bana birine şey yaptı, anımsattı.
Ooh. Did you see Ryze? Did you see? Ryze iyi oynadı.
Cho'Gath ölecek. Yani Trundle'ı görüp Cho'Gath alması da ayrı bir şerefif ya.
Ama kanka çok intlemişler ki herifi ya. Harbi middeki elemanı çok intlemişler yani. Baksana ona iki oynuyor herif ya.
Aynen. Durmadı ki Ryze.
Z on iki R Prime boşa gitmesin, koça gitsin dedim demiş. Eyvallah kardeşim. Boşa gitti aslında.
Boşa gitti aslında.
<laughs>
<laughs> Fight yapmayın oğlum ya. Ben Drake'i alacağım. Fight yapmayın kanka.
Tamam ya, ben mide wave'e falan vuruyorum. Cho'Gath ölecek, ona yapacak bir şey yok. İyi flash attı.
Şuna biraz vurmanla gerekebilir.
Ona vuramam ki, nasıl vuracağım?
Ne yapıyor la bu? Kamil.
Ben bota koşuyorum kanka. Ejderi aldık. Güzel. Fight atma daha fazla.
Bak bak bak. Yo, ölü bunlar.
Onları keserseniz bu arada fena O P. Çünkü ben de botu pushluyorum.
Daha dönün artık ya.
Trundle burada. Oğuz yardım var mı?
Fight yapmayın kanka. Yok, ben çok uzağım. Şunu alacağım o sırada. Alırsam word olur.
Neyse. Hiç sıkıntı yok.
Yani çok kötü değil. Alacak bir şeyleri yok. Benim bir base atmam lazım kanka.
Öldü Cho'Gath.
Tamam, öldü bu.
Güzel lan. Güzel güzel güzel. Oraya da koşuyorum. Oynarız lan.
Oynarız oynarız.
Tamam, güzel güzel güzel.
Güzel flash'ını da aldık. Alamet var bende. Açayım mı sence şu an?
Bence şu an açma kanka.
Bence de mantıksız gibi base atıyorum.
Şu ejder öncesi falan açarsın.
Ejder öncesi olmuyor ama ha, yetmiyor.
Yetmiyor mu o zamana kadar?
Şunları kestik. Öldü Lux.
O güzel, çok iyi.
Tamam. Nice. Ryze hala dayanıyor. Baron alırız bu arada. Açacağım alameti, Baron'a gidelim.
Ezreal ulti atabilir.
Siz gidin sal sal minyonları sal. Oğuz.
Oo.
Ez ultiye dikkat et koç bu arada.
Oğlum tek atıyor ki yani. Adamın her şeyini dojladım. Adam bana tek atıyor ya.
Şunu ben almam lazım. Sal.
Böyle bir saçmalık olamaz. Kanka ben bu arada baron maron değil ejderi oynamamız lazım sadece de.
otuz saniye ejder aynen.
O son ejder değil mi?
Evet.
Öldürmeyin beni.
Qiyana gelecek.
Yapacak bir şey yok. Kian öldü ama. Trundle da gelemez. Alırsınız direkt dönüp. Salağa bak, oynayışa bak. Tamam git abi
Şimdi Qiyana gelecek.
Çıkıyor çıkıyor.
Drake'e.
Qiyana gelecek.
Direkt direkt.
Çek hemen Drake.
Alamayacağız bunu ya. Qiyana gelir büyük ihtimal.
Yo çok rahat alırsınız. Bir şey yapamaz adam.
Alırsınız bence. beşe dörde üç zaten direkt.
Aa, Ezgi'nin oynayışa bak. Ryze full H P. Taşır orayı.
Ben can çalacağım şuradan.
Tık.
Süper.
Michael Kaykel.
Koşuyorum ben. Şu Drake'i vurdurtmazsanız yeter ya. Bastım yoğumuyu. Tamam. Tamam geldim geldim.
Aa öldü öldü. Dragon öldü. Aynen.
Uy, fena oynadık lan burayı. V P.
Vallahi V P.
Güzel.
Bak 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 şuna bak.
Ha bana gelsene. Bana doğru kaç. Bana doğru kaç.
Kestim ki ben bunu.
Flash'ı yok Trundle'ın.
Tak tak.
Çok güzel bu arada.
Baron da alırız şu an. Base atıp.
Bende çok gold var. Bekle biraz.
Qiyana'yı teklerim bu arada ben. Geliyorum.
Güzel. Çok iyisin Oğuz.
Biraz yavaş. Nice. Çok iyi oğlum. Aferin.
Ben bota pushlamaya gidiyorum. Gerçi bitti mi oyun ya?
Go go.
Bitti oyun.
Bitti bitti. Direkt Baron'u alıp bitirebiliriz.
Hayır hayır bitti oyun ya. Ne baronu?
Yo dümdüz bitmez. on beş saniyesi var. on üç saniyesi Lux'ın. Bence Baron almalıydık ama.
Bence de Baron.
E gel aç ya, gel aç ya.
Kanka.
Buradan tapa gider miyiz? Tapı da açtık.
Kapı kestim ben ya.
İki inhibitör daha iyi ya.
İkisini almanız çok zor be.
Nasıl zor lan?
Doğdular.
Kim doğdu oğlum? Qiyana doğmadığı sürece diğerlerinin hiçbir önemi yok.
Trundle'la... Aa, Ezreal öldü.
Ee?
Oyun bile bitebilir şu an ha.
Ezreal ölmesi de Qiyana olmadığı sürece hiç önemi yok oğlum.
Ölürseniz Baron gider bu arada.
Orada ölürseniz Baron alırım.
Aynen.
Oha ya. Oha ya. Neyini dojlayacağız oğlum adamın biz? Bu ne?
Kes oğlum onu, güzel.
Agresif bir seçim oradan. Infinity Edge.
Hı. Bitti mi lan? Yok, bitmez bitmez. Base atın kanka. Ezreal her türlü clearlayacak orayı. Ayka bir arkadaşlık isteği. Kenarda dursun. <laughs>
<laughs>
<laughs> Bak bu güzeldi ilk kez kanka.
Oğuz sen de ekle kanka. Sen de ekle.
Ben de ekleyeceğim ya.
Sen de
<laughs> Sen de ekle.
Belki kabul eder ha.
<laughs> Ben de ekleyeyim bari.
Sen de ekle.
Hep beraber ekleyelim.
Pike, eee, let's go next game.
Chat de eklesin arkadaşlar. elli tane arkadaşlık isteği.
Yazayım bakayım adam ne diyecek.
Koç sen de yazsana. Pyke bana duo yazsana.
Pyke bana da
Adam ne diyecek bakın. Let's do next game.
Adamı paylaşamıyoruz ha.
Baron'un Nashor'a koşalım. Ya, gerçi aldırmam ben ya. Bir ulti patlatsam zaten.
Kalamazlar.
Alamazlar. Cho'Gath'ta niye Q S S var lan? Trundle ultisi için.
Cho'Gath'ta niye gün ateşi var?
C C yemeği sevmiyor galiba.
Onu düşünüyorum. Gün ateşi falan almış.
Hayır şey o. Trundle ultisi için almış da. Oğlum o çok eskide kalmadı mı lan? Bozuyor mu şu an Trundle ultisini Q S S?
Ben bozmuyor diye biliyorum.
Ben de işte yeni yeni sanki.
O kalktı, çok oldu o kalkalı ya.
Adam bilmiyor olabilir.
Eskiden Trundle support yapıyorlardı ya, ulti atıp kesiyorlardı. O olay kalktı yani makarası.
Oğlum adamın dalgasına çarptım ya. Gale Force basınca.
Ha, Gale Force ona gitti değil mi?
Hmm.
Of, attım damage'e bak. Aa, şeyinden havada atamadım Q'yu.
Güzel güzel yendik. Ellerine sağlık Oğuzcum.
Güzeldi kanka, sen de iyi oynadın. İlk kez.
Aha.
İlk kez.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Qiyana var ya, deliriyordur, deliriyordur. Bak harbi deliriyordur yani. Öyle böyle değil yani.
Nice.
Hadi durma, kutla bu zafer senin. Yüreğine sağlık.
Yüreğine sağlık.
Bizim yemeği yolla yedi herhalde kurye ya. Ben artık şeyi kestim yani.
<laughs>
İki saat oldu kanka.
Ya- Yol, <laughs> yolda yedi.
Yayın başı <laughs> yayın başı verdim siparişi. Babacım şey adam geliyormuş, yedim afiyet olsun diye açıklamadım. Adam bana para veriyor sonra.
Kardeşim kusura bakma, karnım biraz kazındı da ha.
Aa.
Hiç sıkıntı değil.
Karnım kazındı, kazın.